Herkese merhaba. Bu videoda sosyal medyayı kullanırken dikkat edilmesi gereken görgü kurallarını anlatacağım. Sosyal medya kullanımının her geçen gün artış göstermesiyle birlikte sosyal medyayı doğru şekilde kullanabilmenin önemi de aynı oranda arttı. İnsanların birçoğu sosyal medyayı kullanırken her şeyi rahatlıkla yapabileceklerine inanıyorlar. Hatta normal yaşantılarında görgü kurallarına çok dikkat eden insanlar bile sosyal medyayı kullanırken görgü kurallarını ihlal edebiliyorlar. Bu nedenle sosyal medyanın kullanımıyla birlikte hayatımıza dahil olan yeni görgü kurallarından bahsedeceğim. Başkalarıyla birlikte çekildiğimiz fotoğrafları diğer kişilerin izni olmadan sosyal medyada paylaşmamak gerekir. Ayrıca toplu olarak çekilen fotoğraflarda sadece kendimiz çok iyi çıktık diye diğer kişiler kötü çıktığı halde o fotoğrafı paylaşmak doğru bir davranış değildir. Bir kişinin gözü kapalı çıktıysa ya da bir kişi tam konuşurken çekilmişse o fotoğrafta siz kendinizi çok beğenmiş bile olsanız paylaşmamanız gerekir. Toplu çekilen fotoğraflarda herkesin iyi çıktığı bir poz seçilmelidir ve diğer kişilerin de izni varsa sosyal medyada o şekilde paylaşılmalıdır. Yeni tanıştığınız insanları sosyal medya hesaplarından hemen eklemeyin. Önce bir samimiyetiniz oluşsun, tam olarak birbirinizi tanıyın. Daha sonra istediğiniz sosyal medya hesabından ekleyebilirsiniz. Ayaküstü tanıştığınız, sadece ismini bildiğiniz insanları hemen sosyal medyadan eklemek doğru bir davranış değil. Böyle davranırsanız hem yanlış anlaşılabilirsiniz hem de karşı tarafı zor durumda bırakabilirsiniz. Çünkü karşı taraf tam olarak tanımadığı bir insanın kendisini sosyal medyadan takip etmesini istemiyor olabilir. Ancak yüzeysel bile olsa bir tanışıklığınız olduğu için isteğinizi kabul etmek zorunda hissedebilir kendisini. Bu şekilde bir ikileme düşebilir. Ayrıca zamanla birbirinizi tam olarak tanıdığınızda birbirinizden haz etmeyebilirsiniz. Kısacası sadece ismini bildiğiniz insanları hemen sosyal medya hesaplarından eklemeyin. İnsanları izinsiz bir şekilde çekilişlere etiketlemeyin. Bu birçok kişinin yaptığı nezaketsiz bir davranış. Eğer bir kişiyi herhangi bir çekilişe etiketlemek istiyorsanız öncelikle kişinin iznini alın, karşı taraf kabul ederse ondan sonra etiketleyin. Sosyal medya gruplarına ekleyeceğiniz insanlardan da izin almanız gerekir. Bir kişiye izni olup olmadığını sormadan Facebook gruplarına, WhatsApp gruplarına ya da herhangi bir bu tarz gruba eklememeniz gerekir.
WhatsApp'tan mesaj atarken tek tek kelime kelime mesaj atılmaz. Bu şekilde mesaj attığınız zaman karşı tarafa sürekli olarak bildirim gideceği için rahatsız edici olur. Mesajlar kelime kelime değil, cümle kurarak atılmalıdır. Bu bahsedeceğim görgü kuralı toplu taşımada uyulması gereken görgü kurallarına giriyor olsa da bu videoda da bahsetmek gerektiğini düşünüyorum. Başkalarının telefonlarına göz ucuyla bile olsa bakılmamalı, kesinlikle başkalarının mesajları okunmamalı. Ayrıca son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Bir başkasının telefonundan fotoğraf çekildiğinizde kendi fotoğrafınıza bakmak isteyebilirsiniz. Ancak sadece kendi fotoğrafınıza bakıp telefonu sahibine geri vermeniz gerekir. Galerideki diğer fotoğraflar sizi ilgilendirmez. Başka fotoğraflara bakmak özel hayat ihlaline girer. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Sizlerin sosyal medyada uyulması gerektiğini düşündüğünüz başka kurallar varsa onları da mutlaka bizlerle yorum kısmında paylaşın. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka kanala abone olun ve zil butonuna tıklayın. Ayrıca videodan memnun kaldıysanız beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.